Koydum yakın bir söylesene adam. It is şey diye. Is close desen. Bir atış sürmüşüm birine. Kime ne vurdum lan ben? Bir yere bomba da atmadım. Smoke attım. Kafasına smoke mu atmışım adamın acaba? Aa, hadi bir daha vurayım.
Bu acıdı. İşte buna kaza derim.
Seni ilana koyayım mı ya? Bir de şöyle çekeyim. Bir de şöyle havadan alayım. Dur dur aldım. Çok havaya çıktın ya. Aha, oğlum refleks dediğim böyle olur. Kanka sen "Au, diyene kadar gördüm haritadan amına koyayım. <laughs> Enayi, enayi, enayi. Bu şey gibi oluyor. Lan solda lan abi. <laughs> Aa, sakat kaldım. Aman koyayım, parmağım açılmıyor. Aa! Lan! Daha şurant var. <laughs> Koyayım aç. En sevdiğim. Sola kaçtı. Ya amına kodum mermisi niye bitiyor ya?